Merhaba arkadaşlar, BrosİnGaming'in yepyeni bir bölümde hoş geldiniz. Ben Arda.
Ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağız. Başka güzel bir haritaya denk geldik gibi.
Yan yanayız.
Ya, ah, aynen. Ben ortaya gitmeyeceğim.
Ben gideceğim.
Biz uçalım. Benim burada bildiğim iyi.
Abi taş kılıç, taş kılıç.
Benim burada bildiğim yerler var.
Abi sen neredesin?
Ana! Güzel güzel. Chest buldum.
Sen sanırım şu tarafa doğru gittin ama.
Oo, çok güzel şeyler buldum.
Abi neredesin? Abi ben iron kılıç yapacağım.
Taş kılıç. Taş kılıç artı altın balta.
Abi neredesin bana bir söylersen.
Şu an sen beni bırak. Kaslı. Aa, çok güzel. Elmas buldum.
Oo süper abi.
Aa, set zırh tamamladım.
Oo süpersin de. Ben iron kılıç yapacağım. Bir yerde buluşmamız lazım.
Tamam, bir dakika. Aa, altın buldum.
Bende de altın var.
Zincir zırh, altın zırh, zincir zırh. En iyisi.
İkisi aynı.
Aynen.
Evet. Yani bildiğim kadarıyla. Altın.
Ah, chest. Altın çizme, zaten altın çizmem var. Ben baya baya ballıyım. Ana biri var. Ağzına.
Abi ortaya gelebilir misin?
Aa, öldürdüm. Elmas yok. Nether Pearl varmış.
Abi ortaya gelebilir misin?
Bir dakika kanka.
Bana güzel bir pantolon lazım ama.
Bende şu an pantolon yok ama iki tane ayaklık var. Ayaklık çizme işte.
Ben bir adam buldum. Ona da alacağım. Steve'in neyi? Steve'in laneti düşerek öldüm abi.
Ha, yukarısı da varmış. Hemen oraya da çıkalım.
Ya kanka neredesin?
Oha! Abi.
Hı? Ya.
Çok fena. Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttuk. Şu an geçen videoda ben bilgisayarımdan çekmiştim. Bu videoda Arda kendi bilgisayarından çekiyor. O yüzden
Evet.
bu arada pantolon buldum. Sana atarım. O yüzden benim olduğum yerleri izleyemiyorsunuz. Kötü oldu ama. Çünkü ben baya baya ballı şeyler buldum. Neyse, bir sonraki videoda ben çekeceğim zaten.
Hı hı.
Abi chest daha.
Ben bir adam geldi zannettim.
Hadi inelim. Aa, şuraya baktım, gel.
Abi sen neredesin ya?
Kanka seni bilmiyorum ama
Ben ortadayım.
aa, girdiğim yerdeymiş. Ortada mısın?
Abi şurada bir adam.
Ortaya geldim. Ortadayım.
Abi adam direkt iron kılıç yapmış. Yuh.
Ortada mısın?
Hayır abi, adamın biri item'ı yok. Iron kılıç.
Neredesin?
Iron değil mi? O tek yedi.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Geleyim.
Adam tek yedi.
Oğlum neredesin?
Ortanın yakınındayım.
Ben ortadayım hadi. Sana atacağım şeyler var.
Tamam geliyorum. Tamam geliyorum. Senin kılıcın ne?
Taş.
Tamam.
Iron kılıcı atar mısın?
Hayır.
İyi gel.
<laughs>
Hadi lan.
Sen misin bu?
Neredesin? Evet gel. Al. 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 Adam vardı da.
Pantolon var mı?
Adam ne?
Pantolon.
Pantolon var. Burada.
Deriden daha iyi ama.
Tamam ha, zincir.
Ha, atmışsın. Sağ ol.
Buraya giremiyorum.
Senden de havalısın. Abi ben şu odaya gireyim. Ha. Geri çıkış varmış. Tamam güzel. Ben bu chest nasıl boş?
Oo, gizli yere girdim. Kanka gizli bir yere geldim.
Tamam.
Oha! Oha! Uf! Çok fena şey var. Neyse. Aha da. Oo.
Yukarı mı çıktın? Gel.
Yo, ben özel yerden çıktım. Dışarıdayım şu an.
Arkandayım.
Lan pislik görmüş beni. Gel. Gel gel. Niye takılıyor bak var ya. Aha gel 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 gel. Adam var.
Ben göremiyorum.
Cemil. Ne haber?
Güzel.
Bayağı güzel. Altın kılıcım var. Aa, iki tane altın kılıç var. Demir.
Abi bana hala güzel bir şey çıkmadı.
Ne istiyorsun?
Hayır yani adamdan bana lazım olacak bir şey çıkmadı.
Tam da sana şu an ne lazım?
Zırh.
Zırh. Ne yani, ne zırhı? Altın, bende zırh var. Altın zırh.
Yok. Yok ona gerek yok.
Oha la taş.
Abi gel, benim özel, yani benim değil. Özel yer var.
Dur dur. Neredesin? Gel ha hadi.
Beni takip et.
Gemimiz olsa. Daha doğrusu sandal gibi bir şey var ya işte.
Bana elle vur.
Elle vuramam kanka.
Niye?
Batarım çünkü. Kılıçla falan vurabilirim.
Hayır.
Yukarısı mı?
Hayır. Gel aşağı. Aşağı. Bana aşağı.
Tamam.
Çocuk taktı kafaya ya. Gel şuraya. Özel bir yer.
Oha. Uf. Oha.
Şimdi sen burada bekle.
Oo.
Sen burada bekle.
Bekliyorum, tamam.
Şu köşedeki chest'i al.
Nerede?
Köşede.
Tamam.
Ben aşağıdaki chest'i alacağım. Biraz parkur gerekiyor. Ondan ben iniyorum.
Tamam. Daha düşüyordum ben de yamuk. Aa, gelmişler.
Aa, diamond çıktı.
Ya, aa abi verir misin? Bende diamond var.
Tamam.
Za diamond kılıç yapacağım yine.
Dur, şu parkur biraz zor. Buradan şuraya atlamak ha. Abi şurada elma var, aldın mı?
Gel. Yok, alayım dur.
Heh, ben de geldim.
Yalnız ben oraya gidemem. Senin
Çık o zaman.
yetişmiyor.
Bir elma
Kanka at elması. Elmas.
için kendimi
Elmas kanka.
ha. Al.
Sağ ol.
Al, al, al.
Lan hepsini atma onların, tamam. Woohoo. Ben gidiyorum, gel.
Riske gireyim mi?
Yok yok, gel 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 kanka gel.
İyi hadi çıkalım buradan. Süper bir yer değil mi?
Aynen. Fark etmedim lan. Ben.
Ha? Senden mi geldi o ses? Abi adam var.
Dal.
Abi 3 tane adam var.
Dal dal dal. Oha ne 3 lan? 4.
Oha!
Oha. <laughs>
Takım mı lan bunlar?
Evet, çeteye dalaştık, kaç.
Abi suya gel. Abi bence bunlara dalalım.
Hayır hayır abi, adamlar full. Bırak bırak gel sen.
Abi takım değiller.
Takımlar.
Abi nereden takımlar?
Birkaç tanesi takım.
Şunlar savaşıyor.
Bak abi adamda şu an şey var. Neydi? Elmas kılıç var.
Abi adamlar bizi görmedi.
Tam kaç sen kaç. Ben kaçıyorum, hayatımı kurtarıyorum şu an.
Okun var mı?
Yok.
Dur şunu.
Sen miydin lan?
Ben bir şu adamlara bakacağım.
Tam benim şu an acil chest.
Abi ya, abi adamlara bak.
Bir dakika.
Abi çık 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 çık. Buradan kaçmalıyız, çık.
Abi bana çok çok acil şey lazım. Neydi lan adın? Crafting table. Hah buldum. Woohoo.
Abi orada güzel savaş var.
Da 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 da.
Gemiyi almışlar.
Emin misin?
Evet. Ben aldım onları. Yani bir şey çıkmadı zaten.
Gel. Ekmek varmış. Ekmek gel. Oha gizli yer. Oha! Abi neler var?
Ya bir yayı verir misin?
Al.
Abi yukarıda adam var.
Çubuk var.
Abi bence onları, o adamların olduğu yere gitmeliyiz.
Hadi gidelim. Karnımı doyurayım bir dakika.
Full olsaydık iyiydi ya.
Ben zaten fullüm.
Biri bize ok mu attı?
Ben yani yanlışlıkla şey bastım.
Abi o zaman okunu bana verir misin?
Balta la balta balta.
Abi adam diamond.
Set mi?
Hayır. Abi ne seti? Abi ben öldüm.
Hayır ölmedim.
Abi.
Hadi. Yemiyorum hadi. Kim öldü lan? Ha ben öldüm.
Adamın canı kaç?
Bilmiyorum az. Senin için kendimi feda ettim.
Ben dalıyorum adama. Oha! Adam hack! Abi adam ilk önce dondu sonra beni kesti, anlamadım.
Ya sen de Hile vardır. Belki yani. Hakkını verelim ama hilesi yoksa gerçekten çok süper oynadı.
Abi ben de adam dondu bana vurmuş orada, ben anlamadım. Ben direkt oradan canlarım eksildi.
Yalnız eğer hile kullanmıyorsa hakkını verelim. Çok güzel oynadı.
Ben daha iyi oynardım. Çünkü adam Iron.
Çünkü adam Iron Set ve Diamond kılıçtı kanka.
Alamazdın ki kanka, ne olursa olsun.
Yo, alırdım. Alırdım ama.
Kanka ben o kadar canını da azalttım. Nasıl alacağım?
Adam Golden Apple yedi.
Sence kim alır?
Neydi?
Deathmatch. Murya FX bence. Oha.
Abi çık bence.
Woo, dur la dur. Çıkmak. Oha. Çok güzel oynadı. Çok çok güzel oynadı.
Abi videoyu bitirelim mi?
Daha dakikası var ya, 5 dakika var. O, oh, oh, oh.
Oğlum.
Murya FX aldı.
Ne yapacağız 5 dakika?
Çıktın değil mi?
Evet. Abi 5 dakika ne yapacağız? Şey hakkında konuşalım, kanal hakkında.
Aynen gel. Kanal hakkında biraz sohbet edelim.
Lobiye gel.
Yok yok, lobi değil, gel şu ejderhanın başı.
Ejderhanın başı.
Gel.
Tövbe tövbe. Ejderhanın başı.
Abi neredesin? Bir. Hah, gel takip et beni.
Önündeyim.
Biliyorsun değil mi çıkış yolunu?
Hayır.
Tamam. Takip et beni. Çekil çekil. Gel buradan.
Hı, güzel. Sen nereden biliyorsun?
Boş ver. Gözde mi olacak kanatta mı? Bence gözde olalım. Karşılıklı gözler var. Gel, hayır kanat sen gel buraya.
Neredesin?
Bak gel. Gel benim olduğum yere. Benim olduğum yerde dur sen. Ben de öbür tarafa çıkayım. Karşı.
Abi gel işte şuraya ya.
Ben ne yapıyorum?
Hayır abi, yanıma ejderha kafası.
Hoppa, tamamdır.
Ha, hadi video hakkında konuşalım.
Dur önce şöyle bir şey istiyorum.
Şimdi
Arkadaşlar biz açıkçası bu video için baya baya uğraştık. Bir saat, daha doğrusu şöyle bir şey oldu. Biz 20 dakika çekelim yine dedik. Başladık oyuna işte. Sonra oyuna gittik.
<laughs>
Bir oyun tam 40 dakika sürdü. O yüzden yarıda da kesemedik sizin için. Ama asıl sürpriz şuradaki.
aynen.
Zaten bir saatlik emeğimiz de boşa gitmiş. Arda videoyu çekememiş. <laughs> Bitmiş süresi.
Aynen.
Başlatmamış yani.
Ay.
Bu evet.
Yo, aslında yarısını çekmişim de
Aynen, yarısını çekmiş yarısını çekmemiş. Böyle bir andavallık yapmış. Neyse.
elimdeymiş.
Başka şey hakkında konuşacaktık. Öbür videoda konuştuk. Bunda konuştuk mu hatırlamıyorum ama. Aynen konuşmadık bunda. Videolarda konuk alabiliriz arkadaşlar. Mesela tanıdığımız olur.
Yani yorum olarak yazarsanız.
Aynen, yorum olarak mesela sizinle oynayabilirim falan böyle.
Aynen.
Skype'tan ekleriz arkadaşlar. Bir iki videoluk oynarız.
Ondan sonra zaten yorumlardan benle oynayın falan diye çekiliş olarak şey yapacağız.
Bir de ben bir şey demek istiyorum.
Ha buyur.
Biz de video çekmek isteyen, yani çekecek kişinin de dürüst ve iyi biri olması lazım.
Oynamak isteyen. Aynen. Yani bize yalan söylemesin, ihanet etmesin yani. Biz çünkü burada BrosİnGaming ailesi olarak az da az kişi sayısı olsa da biz bir aileyiz arkadaşlar. Sizle birlikte büyüyeceğiz.
Bu da NDNG'ye bağladı.
Nasıl ne diyeyim yani? Gelecek olan kişi, bizle oynamak isteyen kişi önce bir dürüst olsun. Yani terbiyeli olsun. Her durumda küfreden arkadaşlarımız var. Mesela ben hiç hoşuma gitmiyor öyle durumlar.
Çok küfreden yayıncılar falan da var.
Ha aynen, biz o yüzden böyle fazla küfretmeden, elimizden geldiğince küfretmeden video çekip sizi eğlendirmek, kendimizin de eğlenmesi amaçlı bir kendimize hobi bulduk arkadaşlar. Sizin içinde böyle bir eğlence olsun diye.
Bir de arkadaşlar LOL videosu gelecek.
Ha aynen. League of Legends oyunu biliyorsunuzdur zaten.
League of Legends. Öyle.
LoL diye bahsediyorlar. O oyunda çekeceğiz sizin için. İkimiz oynayacağız yine. Bazen tek başımıza da oynayabiliriz ama bundan sonraki gelecek olan videomuz arkadaşlar LoL videosu.
Bir de tanıdığımız kişiler de videoya gelecek.
Aynen. Bazen tanıdığımız kişileri de konuk olarak oynatacağız. Ama tabii ki asıl kadromuz Arda'yla ben yani. Diyelim ki Mehmet isimli biri, ki öyle biri gelir mi bilmem ama Mehmet isimli biri konuk olarak geldi. Çok samimi arkadaşımız olsa da, vazgeçilmez birisi de olsa size ihanet etmeme amaçlı arkadaşlar. Onu sadece konuk olarak yapacağız. Yani tüm videolarımıza almayacağız.
Evet, Skype'ımızı yazarsanız ekleriz yani.
Aynen. Zaten videonun süresi de bitmek üzere. O zaman ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Unuttum.
İyi günler diyelim, kapatalım.
Aynen. İyi günler arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz abone olup beğenmeden çıkmayın. İyi günler deriz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.